Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun, arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Bildirimi açmayı unutmayın. Eğer bu haftadan başladık abi, ayran etkinliklerimiz ve çekilişlerimiz tekrardan başladı. Tabii ki bu videodan önce bir videoda attık, o da çekilişle ilgili. Lütfen o videoyu da izlersiniz, çekilişe katılırsınız. Bir tane 250 liralık Google Play hediye kartı, 3 tane de 50 liralık ya da 100 liralık bile olabilir arkadaşlar. O yüzden bu videoyu da izleyin. Arkadaşlar herkes, bugünkü videomuz bu. Herkes soruyor. <clears throat> Abi hesabın niye bu kadar güçlü oldu? Nasıl güçlü oldu? Neler yaptın? Nasıl böyle olacak abi ya? Bu sorular çok fazla geliyor. O yüzden teker teker size anlatırım. Bir hesabı yükseltmek mi istiyorsunuz? Ya da bir hesabı gerçekten güçlü yapmak istiyorsunuz? Bunları kesinlikle dinlemeniz lazım. Arkadaşlar bu oyundan en önemli şeylerden birisi VIP. Peki bu VIP nasıl yükselir? Cevherle yükselir. Bu cevherleri doğru düzgün bir şekilde yatırmanız lazım arkadaşlar. Birinci kuralda eğer ki bir hesabı geliştirmek istiyorsanız ilk olarak VIP'ye geliştirmeniz lazım. O yüzden lütfen cevherlerinizi her zaman doğru ve düzgün yerden harcayın arkadaşlar. Düzgün yere harcamazsınız gerçekten kötü bir şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. O yüzden VIP 14 olmadan, VIP 15 olmadan herhangi bir şekilde hiçbir şey, başka hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Birincimiz oldu. İkincimiz ne olacak arkadaşlar? İkincimiz, biz yeni bir oyuncuyuz. Daha bilmiyoruz hayat nedir. İlk başında 4 milyon bir güçle biz diyoruz ki T5 açıyoruz. Arkadaşlarım bu T5 açmak ayrı bir dert. Ayrı bir sıkıntı, ayrı bir şey. Siz 43 milyon bir gücü görmeden hiçbir şekilde T5 açamazsınız arkadaşlar. O yüzden lütfen bu hayali çıkartın. T5'in gereken şeyleri ya hazırlık şeyleri nedir? T5'in hazırlık şeyleri ilk başında arkadaşlarım burada bu pardon. T5'in ilk yapacağınız şey, burada yapmanız gereken şeyler birisi hisardır, birisi de gözetme kulesidir. Arda arkadaşımız 12 milyona gelmiş. Ya 5 milyon 6 milyon da hisarı 19-20 seviye yapacak. Ya gözetme kulesi yapacak. Ve arkadaşlar bunları eğer ki 35 milyon altındaysınız bunları yaparsınız, çok kötü olaylar yaşarsınız. O yüzden lütfen bunları göze baka baka cevherlerinizi cevherle beraber bu sözleşme kitabıya gözetme kulesi almayın. Tanesi 10 cevher bir maliyeti var arkadaşlar. O yüzden lütfen cevherlerinizi boş yere harcamayın. Direkt VIP'ye basın, VIP 15 olun. Sonra T5 açmayı düşünün ve sonra bunları yaparsınız arkadaşlar. Bu da ikincimiz arkadaşlar. Yani bu binalara gerçekten resmi forum, gözetme kulesi ve hisar 33 milyon, 34 milyon, 35 milyon ve VIP 14 olmadan hiçbir şekilde basmayın arkadaşlar. İkinci kuralımız bu. Üçüncü kuralımız en büyük yaptığı en büyük hatalar arkadaşlar. Çark oynamaktır. Abi benim Richard'ı gerçekten hemen çağırmam lazım. Savaşa götürürüm.
Arkadaşım böyle bir dünya yok. Yani sen diyorsun ki ben Richard'ı çıkartırım. 25 kere 30 kere çeviririm. 15 kafa 20 kafa 25 kafa alacağım. Ve bu komutanı fulllerim. Öyle bir dünya yok. Bir komutan altın kafa ya bir efsanevi bir komutanı fulllemek istiyorsunuz, 690 tane altın kafa istiyor. 690 tane altın kafa gerçekten yürek ister. VIP 14 olmadan herhangi bir şekilde kolay değil. VIP 12 olmadan hiç kolay değil. VIP 10 olmadan hiç imkanı yok. O yüzden lütfen bu çarkı oynamadan önce her zaman VIP'nize düşünün. He, diyelim bir komutana gerçekten ihtiyacım var. Abicim komutan ya biz bu hesaba bak 83 milyon her şeyi full, full artı full, cevheri de var, VIP de var. Her şey full ama niye ben çark oynamıyorum? Gereken şeyimiz abicim. Bir komutana çok çok fazla ihtiyacım olursa çağırırım çünkü zaman da gelecek. Niye gelecek arkadaşlar? Çok basit bir şey var. Artık burada Han diye, Han'ın onuru diye bir şey var Han'da. Burada her gün bir tane kafa çıkartırsın. Yani her gün bu kafa, bunun bir tane bedava anahtar veriyor. Bu anahtarları açarken böyle olacak. Ve sonrasında istediğiniz komutanı böyle çıkartırsınız arkadaşlar. O yüzden lütfen hiçbir şekilde bir komutanı düşünmeyin. Komutanların etkinlikleri o kadar fazla geliyor ki size anlatamıyorum artık. O yüzden lütfen çark oynamayın. He, bir komutanı çok ihtiyacım var. 3 gündür. Birinci gün bir bedava bir 400. İkinci gün bir bedava bir 400. Üçüncü gün bir bedava bir 400. 6 tane olacak. 10'a kadar 4 tane olacak. Bir tane beşlik çevireceksiniz 3600. 11 tane çıkartacaksınız. Eğer ki çıkmadı bir tane beşlik daha çevirebilirsiniz. Bundan daha fazlası israftır arkadaşlar. O yüzden çark oynamak gerçekten kötü bir şey arkadaşlar. Üçüncü kuralımız bitti. Dördüncümüz. Arkadaşlar boş yere eğer ki kaynakları böyle görüyorsunuz. Boş yere kaynak harcamak yok. Ya abi benim bu kadar kaynağım nereden oldu? Bir hesabı eğer ki geliştirmek istiyorsunuz ya bağımsız bir şekilde oynatmak istiyorsunuz, kesinlikle farm hesapları açmanız gerekiyor. Farm hesabı açamazsınız, hiçbir işe yaramıyor bu hesaplar. Yani bir hesap tek başına 100 milyon kaynak toplar ama benim kaynağım fazlaysa da böyle de bir kill puan kasarım. O yüzden dördüncü kuralımız gerçekten gelişim için farm hesaplarıdır. Özellikle oyunun başında, oyun ortasında T5 açarken ki o önemli, çok önemli gerçekten. Çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden dördüncü kuralımız farm hesabı. Beşinci kuralımız olmazsa olmaz diye bir şey var. Hızlandırma. Arkadaşlar boş yere hızlandırmaya harcamak sizin işiniz değil. Yani ben diyelim o oyunun başındayım, 2 milyonum. Ben bu hesabı bir 4 milyona çıkartırım. Bütün hızlandırmaları harcıyorum. Ne elde ettin? Hiçbir şey elde etmedin. Yani altın kafa almadın. Hızlandırmayı boş yere, rünsüz, bağımsız herhangi bir şekilde kullandıysan çok fazla bir kaybın var arkadaşlar. O yüzden lütfen hızlandırmanıza dikkat edin. Hızlandırmayı kullanırken bir etkinlik bekleyin lütfen. Bir etkinlikleri bir bekleyin. Altın kafa etkinliği gelecek. Bir 4 gün, 5 gün, 10 gün, 15 gün hızlandırma kullanırsınız. 2-3 kafa alırsınız. Öyle geçersiniz arkadaşlar. Beşincimizde oldu hızlandırma arkadaşlar. Peki sonraki ne olacak arkadaşlarım? Sonraki de çok basit. Bunu da ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Ekipman. Abi nasıl bu kadar ekipmanın var? Ne kadar güçlü bir ekipmanın var? Ne yaptın sen? Bu da çok basit arkadaşlar. Ekipmanı, materyalimi sağlam bir şekilde yürüdüm. Yani ben bir kıta varken niye 4 kıtaya dizeyim? O yüzden birinci kıtamı sağlam bir şekilde dizdim. Bunun bütün efsanevileri bitti. İkinci ekipmana gittim. İkinci ekipmanı efsanevi yaptım full. Sonra üçüncü ekipmana gittim. Üçüncü bitti. Dördüncüye gideceğim. Dördüncü bitti. Beşinciye gideceğim. Öyle zamanla güzel bir şekilde en doğru ekipmanı seçmektir arkadaşlar. Savaşta iyi bir performansı almak için ve iyi bir kill puan kasmak için bunlar kesinlikle önemli arkadaşlar. O yüzden 6. kuralımız oldu ekipman arkadaşlar. 7. kuralımız pardon, ekipmanla ilgili bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Burada demirci var. Bazı arkadaşları görüyorum böyle yapıyorlar bak. Tam böyle ben görmüşüm yani. Bayağı gördüm. Tamam, böyle karma karışık bir şey dizmişler. Abi biz ekipman yapıyoruz. Arkadaşım bilmediğiniz bir şey var. Burada bu kemikler hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden kemikleri tamamen ortadan çıkartacaksınız arkadaşlar. Sonra ben piyade mi oynuyorum, süvari mi oynuyorum, okçu mu oynuyorum? Bunu da gerçekten dizmeniz lazım. Yani kafamda kuruyorum. Ben süvari miyim, piyade miyim, okçu muyum? Bunu bulacağım. Piyadeysem tabii ki demir cevheri basarım. Süvariysem deri basarım. Okçuysam da abunuz asarım. Ama hiçbir zaman bunu basmam. Pardon, abunuzdan dedim ki asarım. Asamam, basarım. Pardon. O yüzden böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu da 6. kuralımızda düzgün bir şekilde bence anlattım. 7. kuralımız arkadaşlar, olmazsa olmaz bir AP var. Ya eylem puanı, temel eylem puanı. Yeni oyuncular AP ne demek abi? AP Action Point. İngilizcesi Action Point olacak. He. Türkçesi ne olacak? Acil durum eylem puanı. Tamam. Bitti bu kadar. Eylem puanı, acil durum eylem puanı. Bu eylem puanı eğer ki kötü yerde kullanırsınız siz çok bir şeyler kaybediyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Ben hesabımı açtım.
İlk günde krallıktayım. 4. 5. 6. 10. 20. gündeyim. Krallıktayım. Böyle günde 3500 AP alırım. Bunu kullanırken de bitti diyelim. Yeni bir oyuncuyum. Bunlardan basarım artık. Barbar kesiyorum. Arkadaşlar krallıktaki barbar sana eğer ki 5 tane hızlandırma veriyorsa KVK'daki bir barbar sana 20 tane verecek. Eğer ki krallıktaki bir barbar sana 30 tane cevher verirse KVK'daki barbar sana 100 tane cevher verecek ve materyal de aynı, XP kitabı da aynı arkadaşlar. O yüzden en güzel ve en doğru kullandığınız eylem puan yeri birisi 35 kafa etkinlik, yani birincisi değil. Birincisi Pre-KVK'da yağmacıyı keserken, yani barbarlar gibi bir şey gelecek. Onları keserken çok iyi bir ödüller, çok fazla efsane bir hızlandırma elde edeceksiniz. Efsane cevher elde edeceksiniz. Efsane materyal elde edeceksiniz ve milyarlarca kaynak elde edersiniz arkadaşlar. O yüzden eylem puanlarınızı ilk başında Pre-KVK'da, ikincisi KVK 3'ten sonra ya KVK'nın içinde güzel bir şekilde kesersiniz. Çok iyi bir hızlandırma, kaynak ve cevher kazanırsınız. Bu da oldu yedincimiz arkadaşlar. Sekizincimiz ne? Sekizincimiz arkadaşlar altın kafaları. Altın kafaları gerçekten eğer ki bu oyun sizin önemliyse ya herhangi bir şekilde yani önemsiyorsunuz, yanlış bir komutan fullemek gerçekten insanı üzer. Sonra pişman eder. Hayattan pişman eder, hayattan mahveder. Bunu bizzat ben yaşadım. Richard'ı fullerken, Konstantin'i fullerken bunları ben yaşadım. Ama size yaşatmak istemiyorum. O yüzden lütfen eğer ki bir komutanı fullemek istiyorsunuz, özellikle efsanevi komutan, bu altın kafaları basmadan önce abi gelin bu videonun altında yazın. Abi en iyi efsanevi komutan ben hangisi kasabilirim? Ya ben piyade oynuyorum, hangi en iyi ikili piyadeler için hangisidir? Ya ben süvari oynuyorum, en iyi ikili süvari hangisi? Ya okçu oynuyorum, en iyi süvari okçu, en iyi ekipman ikili, pardon en iyi ikili komutan okçu için hangisi? Yazarsınız, kesinlikle ben cevap veririm. Ya benden değil. Kendimi övmeyeyim. Krallıktaki arkadaşlarınız da güçlü, çok iyi oyuncular var bu oyunda. Yazabilirsiniz. Ya diğer YouTuber arkadaşlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden lütfen bunları dikkate alın. Altın kafalarımızı düzgün bir yere harcamaktan her zaman mantıklıdır. Bu hesabın gelişimi ya bu kadar güçlü olduğunu para harcamadan yani harcamadan gerçekten harcamıyorduk. Harcamıyoruz. Nasıl VIP 16 oldu? Nasıl böyle bir şey yaptın abi? Ne kadar hızlandırması var her KVK'da 1 milyon, 1 milyar, 1 milyarın üstüne 1 milyar 200 milyon leş puan kasıyor. Çok fazla göç ettiriyorum bu hesaplara. Hesapları güzel krallıklara götüreceğim. İmperium krallıklara ya savaşçılara ya balinaları dolu bir krallıklara götüreceğim. Ve bunun için ben zaten para harcamıyorum. Pasaportun fiyatı çok fazla.
Bir dakika pardon. Bakın burada hatta bile burada bile yok. Pasaportun fiyatı gerçekten inanılmaz bir şekilde fazla. O yüzden ben ne yapacağım? Birlik kredisi ya bireysel kredimi hiçbir zaman hiçbir yerde kullanamıyorum ve direkt ben pasaport alacağım. Pasaporttan hariç hiçbir şey almayacağım. Gereksiz ekipmanlarımı hepsini şeye geri döndüreceğim. Yani ne derler? Krediye döndüreceğim ve şimdi burada 64 milyonluk bir kredi var. Bireysel kredi var ve bu 105 tane pasaport, 110 tane pasaportla bir maliyeti var. O yüzden lütfen 9. kuralda pasaportlarınızı kesinlikle böyle tatmin edin. Hiçbir şekilde başka bir şey yapmayın. Peki en önemlisi bu oyunda ya 10. hata ya 10. yapmanız gereken şey nedir arkadaşlar? Sabırdır. Arkadaşlar Rise of Kingdoms'ta gerçekten sabır çok önemli. Yani siz bir şeye sabret edemezsiniz. Sonraki sonuçlar çok kötü, çok kötü olacak. Ben diyorum sabır etmesem ya herhangi birisiyle tartışırsam direkt ben geçerim, ben sıfırlarım diye bir şey yok. Size birisi sorun çıkarttı herhangi bir şey. Gidersiniz R4'lerinizle konuşursunuz, kralla konuşursunuz. Ya kralla bir sıkıntınız var ya herhangi bir şey. Küfür etmeyin, sabredin. Pasaportlarınızı elde edin. Başka bir krallığa gidin ve orada güzel bir şekilde oynayın. Yani bu oyunda sabredemezsiniz, hiçbir yere varamazsınız. Ben yok abi her şeyi hemen istiyorum diye bir dünya yok bu oyunda. Sen para yatıramazsın. Ya az yatırırsın ya yatırıyorsun. Bir hata 3 ay 4 aya maliyeti olacak. O yüzden bu oyunun en büyük, en büyük, en büyük dersi sabırdır. Sabrı öğrenin, rahat yaşayın. Bu hesapta %100 sabırla oynandı. Komutan derken, ekipman derken, KP derken, kaynak derken, farm hesabı derken her şeyden hatasız bir şekilde bugüne geldiyse sabrın yüzünde oldu. O yüzden sabır etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın ne kadar doğru söylediğimi, %1 doğru mu ya %100 doğrudu bu sözler. Bunları da ben size bekliyorum. Arkadaşlarınızla beraber de paylaşın. Bildirim açmayı da unutmayın. Çünkü yeni videolar bomba gibi sizi bekliyor. Güzel çekilişlerimiz, yeni bomba videolarımız ve diğer şeylerimiz, sürprizlerimiz var arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız canlar. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.